Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'dan bir sureyi nasıl sahabesine öğretiyordu? Mesela işte İnne Atayna nasıl öğretti, ezberletti? Kulüvallah nasıl ezberletti? Kur'an'dan sure öğretir gibi bu duayı bütün sahabeye öğretiyordu. Özellikle ne zaman söylenecek? Namazdan selam vermeden. İmamla yetiştirebildin, yetiştirdin, yetiştiremedin. Kendi kıldığın bütün sünnetlerde, nafilelerde selam vermeden önce okunacak. Kulu, söyleyin buyuruyor. Dört şeyden Allah'a sığının. Teavvezû billâhi min arba'in. Dört şeyden Allah'a sığının. Orada da Allah'ın ya'udu bike min azâbi cehenneme. Cehennem azabından sana sığınırım. İşte bunları bilen, sünnete ittiba eden adam zaten Ramazan'ın dışında da Ramazan'da da cehennemden sığınma duasını çok yapması icap eder. Her selamdan önce bunu ben okuyorum. Yani farzlarda falan mutlaka okuyorum. Farzda, vacipte. Bu duayı okuyor musunuz bilmiyorum. Ben size tekrar tekrar bunu vasiyet ettim, tavsiye ettim. Özellikle hafızlar, hoca efendiler maalesef bu sünnet metruk, terk edilmiş. Öldürülmüş bir sünneti ihyadan 100 şehit ecri alır. Bütün hoca efendilere bile sorun yani bunu okuyor musunuz diye. Sahih Müslim hadisidir. İmam Tavus rahimehullah oğluna sordu. Selam vermeden bu duayı okudun mu? Okumadım baba dedi. Git namazını yeniden kıl dedi. İade et dedi yani. İmam Tavus müçtehittir. Yemen'in en büyük müçtehidi. Tabiinden. Onun için cehennem azabından sana sığınırım. Ha şimdi namaz olmaz manasında konuşmuyorum. Hanefi fıkhına göre namaz olmaz manasında konuşmuyorum. Ama önemini anlatıyorum. Koca bir müçtehit oğluna namazı tekrar kıldırttı. Bu duayı okumadığı için. Siz nerede dolaşıyorsunuz? Ben bilmiyorum ki. Benim 40 hadis kitabı bilmiyorum. Sayfayı bulurlarsa arkadaşlar. Şimdi söyleyeyim duanın okunuş sayfasını. Var bu. Benim birçok kitabımda da vardır belki ama şu anda 40 hadiste bu hadis geçiyor diye hatırlıyorum. Kabir azabı ile ilgili konuda da orada geçiyor bu. Cehennem azabından sana sığınırım. Ve eûzü bike min azâbil kabri. Kabir azabından sana sığınırım. Ve eûzü bike min fitnetil mesihid deccal. Deccal'ın fitnesinden sana sığınırım. Ve eûzü bike min fitnetil mehyâ memat. Hayatta karşılaşacağım fitnelerden, imtihanlardan, kargaşalardan ve ölümde karşılaşacağım zorluklardan, iman kurtaramama tehlikelerinden sana sığınırım. Bu dört şeyden Allah'a sığınacak. Yine bunların başında ne geliyor? Cehennem azabından Allah'a sığınırım geliyor. Bu